Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni Angry Birds Star Wars videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Angry Birds Star Wars serimizde Death Star 2'nin son 3 bölümünün, hatta 4 bölümünü, 27'yi de sayarsak 4 bölümünü oynayacağız. Ve burayı bitirip bu videoda aynı şekilde Boba Fett misyonunu bitiririz diye düşünüyorum. Boba Fett misyonu. Sonra Jedi'yi de oynayıp bu Jedi'de 2 bölüm falan sürer gibime geliyor. Bonusları da oynayıp ondan sonra videoyu bitirir. Hatta Jedi'ye özel, hatta biraz daha uzun tutarım videolar. Hatta ya zorlarsak tek videoda, gerçi yok, tek videoda biraz zor olur da iki videoda zorlarsak bitiririz. Onun dışında söyleyecek bir şey yok. Bu video biraz daha geç gelecekti. Bugün yine dükkana gitmedim arkadaşlar. Dükkana gidiyorum normalde. Bugün gitmedim. Müsaittim. Bundan sonra bir video daha atarım dedim ama hani hangi ne videosu atsam onu bilmiyorum. Yani Car Parking atsam, Car Parking arabaların falan senin de bu arada. Ben Car Parking atarım ama onun dışında bir iki tane, hatta bir tane iki tane böyle farklı bir oyun yükledim. Belki onun videosunu çekerim. İşte birkaç gün önce hani daha dün, hatta birkaç gün önce değil, daha dün hani bir tane oyun videosu çektim ya, değişik farklı bir zombi oyundu. Onun gibi böyle bir video çekebilirim belki, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar 27'den başlıyoruz. Bakalım ne olacak şimdi. Şimdi. Bu arada şarjım 100 ama onun 100'den inmesini istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir vurdum. Tamam mı? Oo, bu arada domuz var lan. Oha, tekrar da bir domuz dövüşü. Lan sonradan gördüm domuz ha. Boss'u. Abi şöyle bir attım. Burayı da patlattım. Aynen öyle. O alttakiler de öldü. Çok güzel oldu. Onun dışında ne yapsak, şöyle bir şey yapalım. Şunların kafasını keserim ben. Hiç de acımam. Ve zaten bölümü bitirdik arkadaşlar. Bu bölüm kolaymış. Şimdi bu üsttekini şey yapmadık, 94 bin. Aslında ona 104 bin skor yapmak isterdim bir kuş kullanmayıp ama yapacak bir şey yok. Yalnız bir şey. O ne lan? Lazerler falan geçiyor altta arkada, neyse. Evet, bu bölümü bitirdik. Tek yıldızlarda oyun neyse. Her bölümde artık boss oluyor lan. Çok garip arkadaşlar. Bak yine bir boss var ha. Şöyle bir atalım. Şöyle mesela bir lazerler bir şey işe yarasaydınız be oğlum ya valla. Gerçi birazcık bir şeyler yaptı, son dakika bir şey yaptı lazerler ama. Ben bu arada burada lazerlerle oynamak istiyorum ya. Lazerler harbiden hoşuma gidiyor. Tamam. Gayet güzel. Aynen öyle. Abi şöyle son dakika bir şey daha yapalım. Evet, güzel. Tamam, gayet güzeliz. Şöyle bir vurmak istiyorum abi. Şuraya bir vurmak istiyorum. Şöyle bir vuralım. Hiçbir şey olmuyor ki adama, köpeğe. O zaman şimdi nasıl bir şey yaparız abi? Ona hiçbir şey olmuyorsa demek, ona hiçbir şey olmaması demek, sıkıntı demek. Valla. Aha işte bu, TNT'leri patlattık. Tamam, TNT'lerle beraber öldü hayvan oğlu hayvan. Bir tane daha yapacağız. Şöyle bir atalım.
Şöyle son dakika golüyle abi yetişemiyor ki arkadaş. Sapanı mı yükseltelim? Sapanı mı yükseltmek istiyorum? Hadi sapanı yükseltmeden yapalım. Şöyle bir atalım. Tamam işte bu be. Tamam arkadaşlar, tamam, gayet de güzel bir şekilde aldık. Hala ateş ediyor. Hala ateş ediyor. Nasıl bir ateşmiş be? Bitmedi bir türlü lazeri. Bir dakika, o bir yere çarpana kadar ateş ediyor lan. Ben onu bir noktadan sonra bitiyor sanıyordum ha. Abi bir şey söyleyeceğim. 98.000 puan bir yıldız aldık. O lazer bir yere çarpmadığım sürece bitmiyor muymuş ya? Onu ben yeni fark ediyorum. Ve arkadaşlar bu son bölüm mü? Yok, 29 diğeri son bölüm. Şimdi bir atayım. Şöyle bir inceden vursun. Hatta vuramadık ya anasını satayım, dur ya. Şöyle. Tamam, güzel. Onu ayağını bir indirdik. Güzel abi. Ya heyecandan ama ya. Heyecandan ya. Şöyle vuralım. Tamam, gayet güzel. Gayet güzel. Okey, daha deminkinden de iyi oldu lan hatta. Çok güzel. Ben hiç ateş etmeyeyim abi. Tamam, bir dakika. Şöyle bir ateş edeceğim. Tamam, demiri de söktük. Çok güzel abi. Çok güzel abi. Demiri de söktük. Çok güzel. Yavaş yavaş iniyor. İşte bu be abi, tamam. Aa, domuz boss'u kendileri öldürecek lan neredeyse. Öldüremediler ama. Abi neler neler yapıyoruz ya. Şöyle bir vuracağım. Tamam, gayet güzel. İşte bu be. Abi ne güzel bölümler yapmışsınız be. Harbiden güzel bölümler yapılmış ya. Ve 158.000 puanla oyunu bitiriyoruz. Evet. Buradan 3 yıldız alabiliriz. Hatta 159.000 oldu. Evet, evet. Ama 2 yıldız aldık. Lanet olsun. Neyse. Güzel bölümmüş. Ve ne oldu? Kafasını kesiyor. Bizimki aldı abi ve ne oldu abi? Bizimki yendi o domuzu. Ha, karşısındakini yendi. Ve o geçen böyle Mısır izleyerek böyle dalga geçerek izliyordu. Ona böyle karşı attı. O da korktu. Ve şimdi onunla kapışıyoruz. Ana. Ben direkt ateş edeyim. Şunu bir kafası... La oğlum. Bak siz beni yanlış tanımışsınız. Bak buraya bir robot çağırırım, tamam mı? Buraya bir uzay aracı çağırırım. Var ya, hepinizi öldürür oğlum. Abi ateş et. Ateş et. İşte bu be. Aa, hiçbir şey olmadı lan. Vay köpek, hiçbir şey olmadı. O zaman bir dakika ya, uzay gemisiz yapmaya çalışacağım. Lazere bas abi, tamam. Lazer ama isterim yani. Şöyle basalım. Tamam, çok güzel. İyi güzel vurduk. Hasar verdik abi. Bir tane daha lazer isterim abi. Şöyle vur vur vur. Hop böyle bir tane geçirelim. Daha ölmedi, daha ölmedi. Ölecek ama ölecek. İşte bu. Tepeden de bir şeyler düşürüyoruz. İşte bu. Geber artık. Ulan ne güçlüymüşsün be. Aa! Abi?
Bir dakika, bu kuş nereden çıktı lan? Bu kuş bizim Aa! Ne oluyor lan? Oha! Bu neydi lan şimdi? Geberdi. Ana! Lan bu bizim tarafımıza geçti o zaman. 60.000 skor aldık bu arada. Evet, evet. 3 yıldızlı aldık. Gayet güzel. 61.000 skor. Lan daha demin bizim yanımıza geçti o zaman o eleman. Vay. Abi elektrik şok oldu. Bir şey oldu ve aha. Onu kıskıvrak yakaladı. Ağlamaklı böyle baya. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? The end mi? Bir dakika, ne olduğunu anlamadım. Bir dakika arkadaşlar. Ne oldu orada ara sahne? Ben tekrardan izleyeceğim o ara sahneyi. Ben değdim yanlışlıkla. Tamam, güzel. Ne oldu abi orada? Biz daha da buraya geçtik ya. Dokundum direkt The end dedi. Oyunu bitirdik o zaman lan. Hiç oynamaya gerek yok ya. Ve aa! Böyle bir kuş ortaya çıktı. Bu kim lan? Ana! Aa! Death Star yok oluyor. Ve yok oldu, patladı. The end. Güzel. Burada Chuck'la Stella mı biz birbirleri sevgili? Aga be, güzelmiş arkadaşlar ve oyunu bitirdik abi o zaman biz. Çok güzel. Evet, 2009'dan 2017'ye kadar olan serüven diyor, bir şey söylüyor. Burada yapımcılar falan demiş. Tamam arkadaşlar, bunu bitirdik. Şimdi Boba Fett misyona bir gitmek istiyorum. Ne oluyor abi? Ne oluyor? Ana! Sen ne yapıyorsun lan? Tapan çıkar. Şimdi bunu da oynayalım arkadaşlar. Bunu merak ettim. Şimdi her bölümde bu çakaldan olacak herhalde. Bu biraz sıkıntılı bir elemandı. Tamam. Tamam. Amca domuzu düşürdük. Çok güzel. Sonra şöyle vururum. Tamam, bu bölümü bitirdik abi. Arkadaşlar buraya da geçmek istiyorum. Belki Jedi oynamam ya. Oğlum ben Jedi ya oynayacağım ya oynamayacağım gerçekten. Valla ne Jedi bölümüydü ya. Bölümüymüş. Ben çünkü oyunu bitirdik abi. Yani 2 yıldız aldık. An itibariyle Angry Birds Star Wars'u biz bitirmişiz yani. The End dedi çünkü orada çıkardı ve hani böyle ezik değişik bir kuş çıktı onun şeyinde. Tam olayı çözemedim ama oyunu bitirdik yani. Tamam. Şöyle vuralım. Şöyle bir ateş edelim. Tamam. Yanlış yapmışım abi. Tamam. Tamam, bu daha güzel bir hamle oldu. İşte bu. Oradan sen patlatırsın. Efsane. Tamam, çok güzel. Şuradan aradan şöyle bir sokarım abi ben. İşte bu ve bölümü de arkadaşlar bu bölüm de basitmiş. Şöyle bitiririz. Tamam, bu bölüm bitirdik. Bu 10 bölümlük şeyi bu videoda bitirelim arkadaşlar. Birazcık sıkıştıralım araya. Çünkü belli kolay yani. Jedi'yi oynamam belki de. Abi vallahi çok kararsız kaldım, lanet olsun ya. Vallahi billahi.
Tamam, bir yıldız verdi. Şimdi bu Jedi roketli elemanla ihanet falan mı etti orada? Hani ne olduğunu tam anlamış değilim. Tamam. Şöyle patlattık. Çok güzel bir şekilde oldu. Tamam, gayet güzel. Gayet güzel. Lazeri bir çıkaracağız. Aslında burada patlayan olanı çıkarsaydım daha iyiydi ama neyse. Hop ve bu bölümde başarılı bir şekilde bitirdik. Kolaymış. Tamam, bu Boba Fett misyonlar, Boba Fett misyonlar, Fist diyorum. Fett misyonlar kolay. Bu arada bugün de arkadaşlar GTA San Andreas'ın yeni videosuyla Bob the Robber'ın yeni videosunu hatta bu videoyu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Evet şimdi. Tamam, oradan TNT'yi düşürdüm ben. O oradan şey yaptı. Tamam, gayet güzel. Çok işime yarıyor. O kendisine zararı var. Kendi elemanlarına zararı var baktığında. Şöyle vurdum. Orada o bomba düşmese de zaten önemli değil. Şöyle vururum ben. Tamam, gayet güzel. Bu bölüm de basmış abi. Evet, şu an ilk 3 bölüm kolay arkadaşlar. Bayağı kolay geçiyor. Biraz sıkıştıracağız. Bu 10 bölümü bitirelim bu videoda. Evet. Ya zengin bu Star Wars'un sonu demek ki öyle oluyormuş abi. Hani asıl adamı öldürdük. Elektrik çarptırdı falan. Ve bu sayede de bölümü bitirdik. Evet, şimdi neredeyse anket atacağım yani o Jedi'yi oynayayım mı oynamayayım mı diye. Hani o oynayayım, hani kararsız kaldığım bölüm neredeyse anket atacağım ha YouTube'da. Bakarız ona göre artık ya, bakacağız. Şimdi ayıp yaptın yani, senin yaptığın ayıp. Şöyle. Şöyle vuralım. Tamam, gayet güzel. Çok güzel. Çok mükemmel yani. Şöyle vuralım. Tamam ananın ama böyle olmaz. Şöyle vurmak istiyorum. Evet, bu bölüm de kolaymış aslında ama şuradaki domuz çakallık yaptı. Şöyle geriden vuracağım seni. Havalı bir şekilde vuracağım. Evet. Evet, bu bölümde havalı bir şekilde bitirdik. 72.000 skorla. Boba Fett misyonlar eğlenceliymiş ama zaten 10 bölümlük ya, sıkmaz bunlar arkadaşlar. Zaten şu an yarısına gelmişiz, evet. Yarısına gelmişiz. Bir diğer yarısından sonra bölümü bitireceğiz. Altın bölümler var. Bonus bölümler var. Onlar için özel bir video yaparım. Onlar için özel bir video yaparım. Aynen. Jedi oynamam belki ya. Vallahi bilmiyorum. Jedi oynayayım mı oynamayayım mı? Jedi'de ne oluyor ki anasını satayım? Oyunu bitirdik şu an. Şimdi tamam abi, çok güzel. Ben şuradan yine kuş atayım derken keşke kuş atmasaymışım. Neyse. Ekstradan şey olmuş oldu orada. 3 yıldız alırdık en kötü ya. Neyse artık. Evet. Abi çok yapıyor bölümler. Bu bölüm bitmez bu arada yani. Sürekli puan geldiği için bu bölüm bitmez harbiden. Evet. 1, 2 ve 3 yıldız almışız. 102.000 skor. İyi. Şimdik. Sen gel bakalım. Seni kökten bir çekeyim. Çok güzel yerden çektim be. Vallahi inanılmaz. Ama onu tetikleyemedim ya. Olmadı o. Harbiden olmadı o. Şöyle bir çeksem seni. Tamam, o TNT düşecek. O TNT düşecek. O patlar. Aynen. Çok güzel. Lazerimi ben bir etkinleştireyim ya.
Tamam. Gayet güzel ama hala olmadı. Şöyle bir tane daha ateşleyelim. Abi bu bomba pek bir işime yaramayacak. Lan orada patladı zaten, lanet olsun. Lazeri bir tane daha etkinleştirelim abi. Şöyle bir tane daha vurayım. Abi bu camlı olduğu için ya vallahi işkence ya. Aynı da metal mi diyeyim, cam değil pardon, metal olduğu için kırmıyor lazerler onu. Hala kırmadı lan, 5 kuş harcadım lan, 4-5 kuş harcadım senin için be. Lan öl artık be. Öl lan öl öl oğlum öl be. Lan ne? Öyle bir yer ki lazerleri kıramıyor arkadaşlar yani. Bir kuru kuş mesela bir tane çakın tek bir lazeri yani tek bir atışı 3 tane lazer atıyor. 3 lazer ucucuna kıramıyor. Olmuyor yani. Evet, bu bölümü de bitirdik. Boba Fett misyonları da bitireceğiz. Bu bölümde bir yıldız aldık. Yani normal, çok normal. Şöyle bir atalım. Şöyle bir vuralım, tamam mı? Şöyle bir hamle yapalım. Ondan sonra zaten bölüm bitti anasını. Bir dakika. Lazeri ben harcasam şöyle, aynen öyle yani. Hani şöyle bir düşünün de. Hani o yönden çünkü direkt sıkabileceği için, çünkü kuş biraz zor giderdi oraya. Çünkü ters yöne düşüyor. Ve evet, o da kırılır mı? Evet, biraz oradan puan geldi ve 141.000 puan ile bölümü bitireceğiz. Evet, kolaymış ya. Boba Fett misyonları ez arkadaşlar. Ez. Gerçekten ez yani. 1, 2 ve 3 yıldız da aldık. Cepledik, high score. Çok güzel. Şimdi şuradan direkt de bir atış yaptım. Direkt gelişine atış yaptım. Bu tamamıyla doğal atıştı yani. Tamam, patlattık, güzel. Sonra şöyle bir şey yapayım. Şöyle kırayım. Şuradan bir geçsin. Aynen. Çok güzel. Oradan da yapma be oğlum be. Valla. Şöyle bir vurayım. O da geçsin abi. O oradan bir şey yapacak çünkü belli. Uç abi. Uç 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 uçur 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 ve işte bu be. Evet. Çok güzel. Orada bir tane kuş kalacak derken o da öldü. Başka daha şey kuş diyorum orada domuz kaldı. Bir tane daha domuz kaldı. Neyse, onu herhalde öldürürüz gibime geliyor. Ve şöyle havalı bir şekilde de öldürüyoruz. Ve son bölüm Boba Fett misyonun son bölümüne giriyoruz. Bakalım nasıl bölüm karşı. Evet, tek yıldız aldık. Yani normal çünkü yine kuş harcadık burada. Şimdi şöyle bir daha, bir dakika, daha farklı bir şey yapalım. Bir dakika lan, zaten şöyle bir şey yapamam mı ben? Şöyle çeksem. Evet, evet doğru. Ama çok saçma çektim ya. Şunu ben direkt kafasını çekeyim bence. Aynen öyle. Aynen öyle. Ya bunu yapmamız için zaten belli koymuşlar. Bunu oha domuz hapsetmişler lan.
Tamam, şunları bir kestim. Bunları kesmemin ardından bomba olacak. Ama bomba pek bir işe yaramadı. Lanet olsun. Şöyle bir keselim o zaman. Tamam, şöyle gayet güzel. Orada patlar ve evet, bu da mızlar ölür. Ve arkadaşlar Boba Fett misyonu da bu şekildeydi. 97.000 skorla bölümü bitiriyoruz. Videoyu da bitiriyorum. Yani bu şekildeydi. Boba Fett misyonlar bayağı ezdi yani. Adamlar direkt taka tokat ettik geçtik yani. Evet, güzel. Evet. Ve 3 yıldızını da cepledik, güzel. Şimdi arkadaşlar Jedi'nin bir başına bakmak istiyorum. Jedi'nin olayı ne, ara sahnesi? Aa, bizim kuş ginde. Nasıl bir şey ki oğlum bunun bölümleri? Ya burada normal böyle değişik domuz mu vuruyoruz ya? Bunu da bir bakalım, bonus bölümler için de özel bir bölüm çekeyim. Hatta bu videodan sonra hemen bonus bölüm için bir özel bir bölüm çekeyim. Aynen bugün Angry Birds Star Wars'ı bitirelim abi. Aynen ya. Bunun pek bir olayı yok ya. Bu normal domuz vuruyoruz falan filan fistan. Bundan sonra bir tane de Angry Birds Star Wars videosu gelsin o zaman. Aynen. Bir 2-3 bölümde bakmak istiyorum abi. Tamam, bölümü bitirdik. Tamam. Altta bu arada bir kuş gibi bir şey var. O domuz mudur nedir artık? Aa, zaten bu oynayamıyormuşuz. Evet, çok güzel. Evet arkadaşlar, zaten oynayamıyormuşuz. Lan boşu boşuna şey yapmışız. Bunun için para lazım falan diyor. Bu Jedi level'ları oynamak için. Tamam, zaten çok da umurumda değildi. Zaten oynayayım mı oynamayayım mı kararsız kalmıştım. O zaman arkadaşlar bundan sonra hemen bir Angry Birds Star Wars videosu daha gelecek. Bu oynadığımız bölümleri tekrardan oynar mıyız bilmiyorum. Ya bunu zaten oynamışız yani. Yıldızı olmayan bölümleri oynarım. Bundan sonra hemen bir Angry Birds Star Wars videosu daha çekeceğim. O zaman o videoya kadar beklemede kalın. Ya da yok ya, yarın çekelim. Tamam arkadaşlar, tamam, çok özür diliyorum. Tamam, şurada sesi kısayım. Tamam, yarın ekstra bonus videosu çekeyim. Şimdi tekrar Angry Birds Star Wars videosu çekmeyeyim, zaten çektik. Bu videoda arkadaşlar Angry Birds Star Wars serimizin finali vermiş bulunmaktayız. Death Star 2'de bitirdik ve oyunun sonu bu şekilde mutlu bir sonla bitti. Güzel bir sondu. Eğer seriyi izlerken, Angry Birds Star Wars serisi izlerken beğendiyseniz like atmayı ve kanalda severseniz abone olmayı unutmayın. Umarım güzel bir seridir. Yani umarım güzel bir seri olarak sizin önünde sunmaya başarabilmişimdir. Yarın da bunu özel video çekerim. Jedi demek ki oynamıyormuş yani. Çok, çok benim bir nevi hoşuma gitti. Neyse o zaman bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.